Merhaba arkadaşlar, ben Altay. on beş yaşındayım. Ebeveynlerimle aramda çok ciddi sorunlar var. Bir baba oğlunu kıskanır mı? Benim babam kıskanıyor. Çünkü onun on yılda kazanabildiği parayı ben sadece dört ayda kazandım. Hala da kazanmaya devam ediyorum. Peki bir anne oğlunu kıskanır mı? Benimki kıskanıyor. Çünkü onun tüm engellemelerine rağmen zengin olmayı başardım. Her şey matematik öğretmenimizin yaptığı bir duyuruyla başladı. Arkadaşlar, hepinizi sürekli oyun oynarken görüyorum. Bu kadar oynamak yeter. Ha? Şimdi siz bir oyun yapacaksınız, başkaları oynayacak. Yazılım kulübünde haftada iki gün mobil oyun kodlama dersi vereceğim. Bu kursun sonunda katılan herkesin bir oyunu olacak. Herhalde benim buna balıklama atladığımı düşündünüz. Hiç de öyle olmadı. Çünkü itiraf ediyorum, o zamanlar yazılımcı deyince benim aklıma sadece kalın camlı gözlükleri olan asosyal kişiler geliyordu. Ancak platonik aşkım Öykü, "Hocam bu çok iyi bir fikir, ben kesin katılacağım" deyince yazılımcılar hakkında yanılmış olabileceğimi düşündüm. Öykü oyun yapma kursuna katılıyorsa elbette ben de katılacaktım. Çünkü ona çıkma teklif etmek için aylardır fırsat kolluyordum. Bu kurs sayesinde onunla yakınlaşabilecektim. Akşam evde annemle babama kurstan bahsettim. Bilgisayarım çok yavaş. Yeni bir dizüstü bilgisayar alırsak her yerde kod yazabilirim dedim. Babam, kod mu yazacaksın? Oğlum alınma ama yazılım zeki insanların işi. Sen bence vaktini boşa harcama deyince çok sinirlendim. Baba sen ne demek istiyorsun diye bağırdım. Annem, Altay sesini yükseltme. Sen arka bahçede para ağacımız mı var sanıyorsun? Bizden saçma sapan şeylere para harcamamızı bekleyemezsin diyerek babamdan yana tavır aldı. Tartışmak anlamsızdı. Zaten bana ne zaman destek olmuşlardı ki? Her zamanki gibi yine kendi başımın çaresine bakacaktım. Kurs başlayınca oyun yazmanın sandığımdan çok daha zor olduğunu gördüm. Yine de Öyküyle ekstra zaman geçirdiğim için mutluydum.
Hmm.
Henüz ona karşı hissettiğim duygulardan bahsetmemiştim. Ama aramız çok iyiydi. Sürekli muhabbet ediyorduk. Bir gün maalesef acı gerçeği öğrendim. Ben oyun yazma kursuna Öykü için katılmıştım. Öykü ise kursa yazılım kulübünün kurucusu olan Kerem için katılmış. Asıl amacı onun dikkatini çekmekmiş. Bunu bana itiraf ettiğinde yıkıldım. Ama tabii ona hiçbir şey söyleyemedim. Matematik öğretmenimiz bir gün kursta, "Arkadaşlar, sizi motive etmek için aklıma bir fikir geldi. Yapacağınız oyunları okulda arkadaşlarınız oylayacak. Böylece en iyi oyunu seçeceğiz ve onu yapan kişiye bir ödül vereceğiz" dedi. Kerem, "Hocam ben sekiz yaşından beri yazılım yapıyorum. Üç tane mobil oyunum var. Haksız rekabet olmasın. Ben yarışmaya girmeyeyim" deyince Öykü, "Kerem lütfen yarışmaya gir ki okula rezil olmayalım. Kurstan senin sayende doğru düzgün bir oyun çıksın" diyerek itiraz etti. Kerem ona bakıp, "O zaman Öykü'nün hatırı için yarışmaya katılacağım" deyince Öykü'nün yanakları kızardı. Kerem'le Öykü gözümün önünde flört ediyordu. Ben de pembe dizi izler gibi onları izliyordum. O an kafama dank etti. Peki kursun en iyi oyununu ben yaparsam acaba Öykü'yü etkileyebilir miydim? Belki Öykü de babam gibi yazılımcıların zeki olduğunu düşünüyordu ve Kerem'e bu yüzden hayrandı. Şansımı deneyecektim.
Kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ama eğer başarabilirsem belki de öyküyü kazanabilirdim. İlk yapmam gereken elbette iyi bir oyun fikri bulmaktı. Öykü Japonların sevimli kawaii karakterlerini çok seviyordu. Giysilerinde hep kawaii kedileri veya kawaii tavşanları vardı. Eğer bu karakterlerle bir oyun yaparsam eminim çok hoşuna giderdi. Bu kararı aldıktan sonra kelimenin tam anlamıyla gece gündüz çalışmaya başladım. Bir gece geç saatte buzdolabında atıştıracak bir şeyler ararken yanlışlıkla süt şişesini düşürdüm. Babam sese uyanmış. O sırada odama dönmüştüm. Çok geçmeden babam geldi. Bağırıp çağırdı. O saatte neden ayakta olduğumu sordu. Oyunum için çalıştığımı söyleyince yani boşu boşuna elektrik harcıyorsun diyerek bilgisayarın fişini çekti. Dünya başıma yıkıldı. Çünkü babam yüzünden saatlerce emeğim bir anda yok oldu. Bilgisayar kapanınca o gün yazdığım kodların büyük kısmı silindi. Fakat elimden bir şey gelmiyordu. Çünkü pek çok evde olduğu gibi bizim evde de evin patronu ebeveynlerdi. Bu yüzden de kendilerinde her şeyi yapabilme hakkını görüyorlardı. Bu olaydan sonra annemle babam bana baskı yapmaya başladı. Bilgisayarda kod yazdığımı gördüklerinde bir yolunu bulup bana engel oluyorlardı. Benimle gurur duymaları gerekirken nedense irite olmuşlardı. Mecburen okuldan sonra bilgisayar laboratuvarında çalışmaya başladım. Bir keresinde Kerem yanıma geldi. Ekrandaki kawaii karakterlerini görünce kursun en iyisi benim. Galiba sen de en kötüsüsün. Bu oyunu bebeklere mi yapıyorsun? Diyerek benimle dalga geçti. Ona belli etmesem de söyledikleri beni endişelendirmişti. İçimden ben oyunumu beğeniyorum ama şimdiye kadar hiç kimseye göstermedim. Belki de sandığım kadar iyi değildir diye düşündüm. Moralim bozulduğu için o gece sabaha kadar uyuyamadım. Kursun sonuna geldiğimizde matematik öğretmenimiz oyunlarınızı uygulama dükkanlarına yükleyeceğiz. Ardından okula duyuru yapacağız. Arkadaşlarınız indirip oynayacaklar ve en iyi oyunun hangisi olduğunu oylayacaklar dedi. Elimden geleni yapsam da ne yazık ki oyunuma güvenemiyordum. Bence kimse beğenmeyecekti. Kerem eminim çok iyi bir oyun yapmıştı. Yarın o popülerliğine popülerlik katacaktı. Bense her zamanki dalga konusu olacaktım. Oyunlarımız ertesi gün uygulama dükkanlarında yayınlanacaktı. Gece gözüme uyku girmedi. Keşke böyle bir şeye kalkışmasaydım diye düşünüyordum. Sabaha karşı sızmışım. Uyandığımda saat biri geçiyordu. Telefonumu kapatmıştım. Açtığımda mesajlar gelmeye başladı. Adeta mesaj yağıyordu ve arkadaşlarım beni tebrik ediyordu. Kızlar kawaii karakterlerime bayılmışlardı. Henüz oylama sonucu belli değildi. Ama mesajlara göre herkes kazandığıma kesin gözüyle bakıyordu. Aklıma Kerem'in oyunu geldi. Hemen bulup indirdim. Platform oyunu yapmıştı. Fena değildi ama çok sıradandı. Bu oyunun binlerce benzeri vardı. Onlardan hiçbir farkı olmadığı için beş dakika oynadıktan sonra sıkıldım. Görünen o ki Kerem büyük bir hayal kırıklığıydı ve açıkçası bu da bayağı hoşuma gitmişti.
Bir saat sonra okuldaydım. Kapıdan girdiğimde resmen popstar gibi karşılandım. En inanılmaz ansa Öykü'nün koşa koşa gelip boynuma sarılmasıydı. <laughs> Kerem'in oyununu indirdin mi? Ondan daha iyisini beklerdim. Kimse beğenmedi, dedi. Görünen o ki Kerem ve Altay kapışmasının kazananı belli olmuştu. Okulda birinci seçilmem elbette önemliydi. Fakat asıl büyük sürpriz oyunumun ertesi gün tüm ülkelerde en çok indirilen uygulamalardan biri olmasıydı. Bir sonraki hafta oyun geliştirici hesabıma girdiğimde kazandığım parayı görünce gözlerime inanamadım. Böyle devam ederse çok zengin olacaktım. Ki devam etti de. Şu an Bitcoin hesabımda hatırı sayılır miktarda para var. Peki kazandığım parayla ilk kime ne aldım dersiniz? Öykü diye düşündüyseniz yanıldınız. Matematik öğretmenime çok güzel bir spor araba aldım. Ayrıca tüm kazancımın yüzde yirmisini ona veriyorum. Bunu da sonuna kadar hak ediyor. Çünkü hayatımdaki güzel şeylerin hepsi onun verdiği kurs sayesinde oldu. İlk akşam eve geldiğimde annemle babama olanları anlattım. Sizin de bildiğiniz üzere aramız bir süredir hiç iyi değildi. Hatta oyunumu onlarla mücadele ederek bitirebilmiştim. Bana hiç güvenmemişlerdi. Ama yine de onlar benim ailem. Mutluluğumu paylaşmak istedim. Yemek masasındaydık. Heyecanlı bir şekilde uyandığımda gördüğüm mesajlardan, <laughs> okula gittiğimde herkesin beni kutlamasından, oyunumun inanılmaz beğenilmesinden bahsediyordum. Onlarsa tepkisiz bir şekilde yemek yemeye devam ediyorlardı. Babam bir ara durdu. O halde artık bu oyun zımbırtısı bitti değil mi? Yeterince kafamızı şişirdin, dedi. Kulaklarıma inanamadım. Hayır baba, bitmedi. Daha yeni başlıyor, diye bağırıp mutfaktan çıkıp odama gittim. O akşam henüz ilk gün olduğu için oyunumun dünya çapındaki başarısından, hayal edemeyeceğim kadar para kazanıyor olduğumdan haberim yoktu. Bunları ben bilmediğim için doğal olarak ailem de bilmiyordu. Onlara sadece okulda olanlardan bahsetmiştim. Ancak maalesef beni hayal kırıklığına uğratmışlardı. Sonraki günlerde artık zengin olduğumu öğrendim. Ama bunu annemle babama söylemedim. Öğretmenime spor araba almam sosyal medyada yayılınca annemin haberi olmuş. Odama geldiler. Bu para meselesi nedir? Sen bu oyundan para mı kazandın? Bize neden söylemedin diye sordular. Evet, çok para kazandım ve hala da kazanıyorum. Size söylemedim çünkü oyunumla ilgilenmediğinize göre kazandığım parayla da ilgilenmezsiniz diye düşündüm, dedim. İkisi de sinir oldu. Babam, Altay biz senin aileniz. Senin yaşın küçük. Bankada hesap bile açamazsın. O paraları bize vermen lazım deyince kazandığım paralarla Bitcoin alıyorum. Hiç endişelenmeyin. Bu sayede param durduğu yerde daha da arttı diye cevap verdim. Bu konuşmanın üzerinden aylar geçti. Aileme beş kuruş bile vermedim. Bana sürekli laf sokuyorlar. Babamın yıllarca çalışarak kazandığı parayı ben bu kadar sürede kazandığım için beni çok kıskanıyorlar. Fakat onlara hala hem kızgınım hem de kırgınım. İlk günkü mutluluğumu paylaşsalardı her şey çok farklı olabilirdi. O günkü tavırlarını unutamadığım için onları affedemiyorum.
Dün akşam babamı benim Instagram hesabıma bakarken yakaladım. Paylaştığım fotoğrafları büyüterek detaylı bir şekilde inceliyordu. Nasıl baktığını görünce beni ne kadar kıskandığını bir kez daha anladım. Öyküyü arayıp bundan bahsettim. Gülerek, "Bence abartıyorsun aşkım. Onlar senin ailen," dedi. "Hayır aşkım, abartmıyorum ve bu şekilde davranmaya da devam edeceğim," diye cevap verdim.